Arkadaşlar merhaba, ben Suat. Bildiğiniz üzere yatay geçiş süreci başladı ve bununla ilgili içerikler üretmeye devam ediyoruz. Bir önceki videoda yatay geçiş nedir ne değildir, iki bin yirmi beş yılının en güncel özet halinde yatay geçişi anlattık. Bu videomuzda da part iki olaraktan yatay geçiş başvuru belgeleri, işte merkezi yerleştirme ve e, not ortalaması yatay geçişin istenen evraklarını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, aşağıdaki yorumlar kısmında da videonun sonunda düşüncelerinizi, önerilerinizi, sorularınızı sorabilirsiniz. Aynı zamanda da açıklama kısmındaki iletişim adresinden de benimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Kısaca kendimi de şöyle tanıtayım. Ben de Sakarya Üniversitesi'nden Marmara Üniversitesi'ne yatay geçiş yaptım. Bu süre zarfında evrakları topladım ve sancılı bir süreçti. Dikkatli bir şekilde de süreci yönettim ve başvurumuzu onaylayaraktan asillerden Marmara Üniversitesi'ne yerleştim arkadaşlar. Oldukça da memnunum. Yatay geçişle ilgili benden destek alan arkadaşlar da bana sorular soruyor. Siz de aynı şekilde e, dikkatli bir şekilde bu süreci yönetmek isterseniz açıklama kısmındaki iletişim adresinden benimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Fazla uzatmadan bugünkü konumuz olan yatay geçişle ilgili başvuru belgeleri, bununla ilgili size bildiklerimi, tecrübelerimi hepsini anlatacağım. Şimdiden abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yatay geçişle ilgili evraklar dedik, belgeler dedik. Yatay geçişle ilgili evraklar, YÖK'ün istediği belli evraklarımız var. Bunlar e, belli başlı evraklar dışında üniversitenin bizden istediği ilan metninde bize evraklar olabiliyor. Bu evraklar merkezi yerleştirme ve e, not ortalaması yatay geçişte farklı olabiliyor. Merkezi yerleştirmeden bize istenen evraklar nüfus cüzdanı, vesikalık, online başvuru için söylüyorum. Vesikalık, işte nüfus cüzdanı fotokopisi, Ö S Y M sonuç belgesi, Y K S e, sonuç belgesi gibi evraklar isteniyor. Bu evrakları topladıktan sonra da e, üst, üniversitenin bize ilan metninde farklı bir evrak isteniyorsa, mesela yatay geçiş yapıp yapmadığına dair belge. Bu belgeyi de üniversitemizin öğrencilerinden istiyoruz bir. Öğrencilerinden eğer gitme durumumuz yoksa öğrencilerin mail adresinden istiyoruz iki. Üçüncüsü, eğer bunda da gitme imkanımız yok veya işte ulaşamadık, nasıl yapacağız? O zaman öğrenci işleri de olan OBÜS sistemi var. OBÜS sisteminde öğrenci bilgi sistemi diye geçiyor. Bunda e, belge talebi bölümü var. Belge talebi bölümünden yatay geçiş yapıp yapmadığına dair belge, disiplin suçu olup olmadığına dair belge tarzında evrakları buralardan temin edebiliyoruz. Hatta ek olarak da kaşeli, imzalı, mühürlü veyahut da barkodlu bir şekilde talep ediyoruz arkadaşlar. Bunları başvuru esnasında, bunları başvuru esnasında gideceğimiz üniversitenin e, başvuru evrakları arasında ekliyoruz. Merkez yerleştirme bu şekilde. Not ortalamasıyla yatay geçişte arkadaşlar transkript çok önemli. E-Devlet'ten çıkarttığımız transkript çok yeterli ama bazı öğrenci işleri bunu kabul etmiyor. Bununla ilgili de size üç tane yöntem söyleyeceğim. Birincisi, öğrenci işleri bizzat kendimiz gidiyoruz. Oradan bunu istiyoruz. Kaşeli, imzalı bir şekilde. Eğer bu olmazsa, gideceğimiz yere uzaksak, ulaşamıyorsak mail üzerinden öğrenci işleri daire başkanları mail üzerinden talepte bulunuyoruz. Eğer bunu da yapamadık, bulamadık veya geri dönüş olmadı. Üçüncü olarak da öğrenci bilgi sistemi var arkadaşlar. Buradan belge talep ediyoruz. Belge talebinde de ders içerikleri e, veyahut da transkript, transkribimin kaşeli, imzalı, mühürlü veyahut da E, barkodlu bir şekilde bana e, gönderilmesini talep ediyorum tarzında dilekçe yazıyoruz. Bununla ilgili ilerleyen zamanlarda dilekçe formatlarını da zaten kanalımda paylaşacağım. Onun için takipte kalmayı da ayrıca unutmayın. E, genel itibariyle not ortalaması ve merkez yerleştirmede de yatay geçiş prosedürleri, evrakları bu şekilde. Ekstradan evraklarda ilan metninde, üniversitemizin gideceği ilan metninde, e, başvurular alacağı ilan metninde paylaşılıyor. E, ilan metnindeki evrakları dikkatli bir şekilde toplarsak, süreci dikkatli bir şekilde yönetirsek birden fazla da aynı şekilde üniversiteye başvurabiliyoruz zaten. E, bu süreç e, bu şekilde tamamlanıyor. Asiller ve yedekler kısmında da paylaşıldıktan sonra da asillerde ise kesin kaydımızı yapıyoruz. Yedeklerde ise de asillerden başvurusunu tamamlamayan arkadaşlar yerine bizi çağırıyorlar ve bu şekilde kaydımızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Süreç çok önemli. Çok dikkatli bir şekilde evrakları toplamamız gerekiyor. Kesinlikle baştan savma veya evrak vermediler tarzında olmuyor. Bizden istenen evrakları fazlasıyla hatta e, vermemiz gerekiyor ve bu şekilde de süreci tamamlıyoruz. Genel itibariyle başvuru evrakları bu şekilde. E, bir sonraki videolarda da e, evrakları detaylı inceleyeceğiz arkadaşlar. Bunlar part part halinde devam ediyor. E, birinci videoda zaten nedir, ne değildir tarzında video yaptık. Yatay geçişle ilgili. Şu an başvuru evraklarını yaptık ve ilerleyen videolarda da yatay geçişle ilgili e, direkt soru cevap şeklinde veyahut da size aşağıdaki öneriler yorumlar kısmında da önerilerinizi paylaşın. O şekilde de ilerleme kat edeceğiz. Aynı zamanda üniversite hayatıyla ilgili e, bildiğimiz, bildiklerimizi yurt içi, yurt dışı, e, iş fırsatları, işte burslar, bununla ilgili de size bildiklerimi paylaşacağım. Şimdi kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.